Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte tam Ramazan'a uygun bir tarif yapacağız. Sahine tatlısı yapacağız. Hemen tarife geçiyorum. bir bardak bal, bir bardak tahin. Ee, ben balı ve tahini tarttım. İkisi de yüz otuz grama tekabül ediyor. Tam yüz otuz gram da tereyağı kestim arkadaşlar. Hassas teraziniz yoksa siz tereyağını eritip çay bardağına koyabilirsiniz. Onu da o şekilde ilave edebilirsiniz. Önemli olan bütün malzemelerimizin aynı ölçüde olması. Balı ve tahini çırpma kabına alıyorum arkadaşlar. Güzelce süzdürüyorum. Erittiğim tereyağını da içerisine ilave ediyorum. Tereyağı henüz sıcak olduğu için hemen bağlanmayacak tatlımız. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar ve dolapta bir saat dinlendiriyoruz. Şöyle bir kıvamını göstereyim. Dolapta bir saat dinlendikten sonraki kıvamı bu şekilde. Servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Üzerine kavrulmuş susamla servis ediyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir tarif. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.